Merhaba, Ramazan ayında beslenme düzenini sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek hem beden sağlığımız hem de oruç tutarken enerjimizi dengede tutmak için oldukça önemli. Ramazan ruhsal ve bedensel açıdan faydalı bir dönem olsa da beslenme alışkanlıklarımıza dikkatsizlik sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Oruç tutarken sahurda dengeli bir kahvaltı yapmaya özen göstermeliyiz. Özellikle protein ve kompleks karbonhidratlar içeren besinler uzun süre tok kalmamızı sağlar. Ayrıca bol su içmek de oldukça önemli. İftarda ise ağır, yağlı ve aşırı tuzlu yiyeceklerden kaçınarak hafif ve besleyici bir şekilde öğünümüzü açmalıyız. Ramazan boyunca yavaşça yemek yemek ve porsiyon kontrolünü yapmak sindirim sistemimizi rahatlatır ve mide problemlerinden kaçınmamıza yardımcı olur. Sağlıklı bir şekilde oruç tutmak hem bedenen hem ruhen daha dinç olmamızı sağlar. Sağlıklı günler dilerim.